Al bakayım.
Hadi.
Bu Ayaz ne ya? Mozart diye diye mort olacağız burada.
Bekir.
Aa, merhaba.
Ne yapıyorsun burada? Sen de mi trene bineceksin?
Yok aslında ben seni bekliyordum yine. Oturur biraz konuşuruz dedim.
Hmm. E bekleyeceğini arasaydın ya.
Rahatsız etmeyeyim dedim.
Giderdik ama benim dersim var.
Ders? Ha. Doğru ya ders. Prova.
Hı.
İyi madem başka zaman konuşuruz. Ben gideyim yoksa donacağım.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bekir. Birkaç ders eksem bir şey olmaz.
İyi. Gidelim.
Tamam.
Kızım, geldiğimizden beri halın hal değil senin. Ne oldu? Baban kızdı mı sana?
Ben artık o eve geri dönmem ana.
Ne oldu? Dövdü mü baban seni?
Keşke dövseydi ana. Babam bana daha bir kere bile vurmadı. Ama beni yüreğinden söküp atmış ana.
Ay bu kız yine ağlıyor. Bu kız yine ağlıyor. Bak Yusuf, şuraya yazıyorum. Bu kız böyle ağlıya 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 götürecek birimizi.
Tamam tamam.
Kadriye yengecim, Hayat'ın okula başlayabilmesi için kıyafetlerini almamız gerekiyor. Eğer müsaade edersen alışverişe gidelim. Tabii Berat yokken o görev bende. Değil mi Hayat'cığım?
Git kızım. Zaten benim yüzümden okulundan kaldın, git. Vakitlice dönün Yusuf, geç kalmayın. Tamam mı oğlum?
Tabii ki Kadriye yengecim. Sen hiç merak etme. Hadi bakalım Hayat. Hemen çıkalım gelelim de Kadriye yengemi merakta bırakmayalım.